Futbolundan bahsedeceğiz. Ey Alper Akarsu. Penaltıyı geçiyorum. Kırmızı kartı geçiyorum. Arkadaş sen hiç mi eğitim almadın ya? Bir futbolcunun seni alkışlamasına sen nasıl sarı kart göstermezsin?
Suratına söyledikleri.
Senin yardımcına ana avrat küfreden bir futbolcuya nasıl kırmızı kart göstermezsin?
Çok oldu bunlardan.
Konuyu lütfen Galatasaray Göztepe'li olarak düşünmeyin. Hangi takım olursa olsun. Sizlerin yüzünden, sizlerin bu gerçekten olağanüstü kötü performanslarınızdan dolayı Avrupa'da geldiğimiz nokta bu. iki bin iki Dünya Üçüncülüğü, ondan sonra çok büyük başarılar elde edemedi Türk futbolu ne yazık ki. Katlettin, maçı katlettin Alper Akarsu. Ben
Penaltı değil kardeşim. Galatasaray'ın attığı penaltıysa geçen hafta Muslera bazılarının ağzına vuruyor iki hafta önce. O da kart. Barış Alper bugün iki defa adama siyah diyor. Ona sen iki defa sarı kart veremiyorsun. O zaman Fred'i geçen yıl niye atıyorsun kardeşim derbi maçı öncesi iki hafta cezalandırıyorsun? Ben bunu soruyorum. Ben burada
Utanmazlar, utanmamaya devam ediyor. Bak, herkes bunu görüyor ama onlar görmüyor. Benim anlayamadığım, üzüldüğüm nokta da bu. Hangi Galatasaraylı arkadaşıma gidersem gideyim, hepsinin savunma şekli aynı olur mu? Aynı. Aynı. Anlatıyorsun, gözü görmüyor. Demek ki nedir? Buradan ne çıkartıyoruz? Her koşulda nasıl olursa olsun hak, penaltılar kendi lehlerine, aleyhlerine veyahut da rakibin aleyhlerine, kendi lehlerine ne şekilde olursa olsun kazansınlar da küfür de etseler, rakibin oyuncunun ayağına da vursalar, tekme de atsalar, atsalar, rakibin hak, hakkını yeseler de gördüğünüz üzere bunu herkes görüyor ama onlar görmüyor. Benim nefesim tükendi. Artık bunlara söyleyecek söz bulamıyorum. Gerçekten üzülüyorum. Yazıklar olsun diyorum. Dediğim gibi hikaye devam ediyor. Yapı devam ediyor. Masal devam ediyor. Bunları anlatmaya devam edeceğiz. Onlar utanmadıkça biz savaşmaya devam edeceğiz. Yüzlerine vurmaya devam edeceğiz. Bakalım görelim. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Herkes görüyor, onlar görmüyor.